Merhaba canlar canı, güzeller güzeli sevgili aslanlar. Yine güzel bir Nisan ayı falında sizlerleyiz. Destansı güzelliklerle, masalsı anlatımlarla, güzel bir falla huzurunuzdayız. Sevgiyle kucaklıyorum hepinizi. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonundan bize gelmeyi unutmayın. Nisan ayı aslanlar, yükselen aslanlar ve ay burcu aslanlar diyoruz. Takdir enerjisi var. Bakın takdir göreceksiniz Nisan ayının başlarına. Girerken takdir edilerek, güzel bir şekilde ödüllendirilerek gireceksiniz Nisan ayına. Dinozorunuz var. Çok şanslı bir Nisan ayı olacak sizin için sevgili aslanlar. Gerçekten de, ama sağlık konusunda biraz daha özen gösterin. Dilekleriniz gerçek oluyor. Yaprak figürünüz var. Sağlığınıza biraz daha özen gösterin diyoruz. Ve burada bir yunus balığınız var. Çok büyük bir yunus balığı. Hoplar şekilde çıkmış. Şansınız açılıyor. İri ufaklı kısmetler var dışarıya. Sevinç gözyaşı var. İki taraftan da sevinç gözyaşı. Evet, çok güzel görünüyor burada. Şöyle diyebilirim. Kuşlarınız var, haberler alacaksınız. Küs olduğunuzda barışacaksınız sevgili aslanlar. Balık yüzgeci çıkmış, maddi fırsatlar elinize geliyor. Sevinç gözyaşı var. Gerçekten o kadar temiz kalbiniz var ki. Bazılarınız var olan ilişkisini noktalayıp yeni bir ilişkiye yelken açabilirsiniz. Ya da var olan ilişkinizi noktaladıysanız başka bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Geçmişi kapatıp kalbinizin sahibini bulabilirsiniz. Bazılarınız da ayrıldığınız varsa tekrar barışabilirsiniz. Burada bir beyaz güvercin var. Tekrar barışma, bir araya gelme, hediyeler, hediyeleşme var. Y harfi var. Yeniden başlama, isminin içinde Y harfi geçen biriyle tanışabilirsiniz. Ya da Y harfi geçen siz olabilirsiniz. Bu şekilde büyük bir maddi fırsat, büyük bir ödül, bir paketiniz var. Burada kuş yuvaya oturmuş. Açıkçası balık kısmet getiriyor. Maddi kısmet ya da aşk konusunda da kısmet olabilir. Maddi manevi kısmet geliyor. Ticari hayat olsun, ev hayatı, duygusal hayat olsun. Güzel kısmetleriniz var. Sevinç gözyaşlarınız bol olacak Nisan ayında. Topluluk var. Bakın kutlama yapacaksınız. Ama bir doğum günü, ama bir terfi, ama bir olayı kutlayacaksınız. Düğün dernek olabilir, doğum olayı olabilir, hamilelik haberi olabilir. Bunları kutlayacaksınız yani. Bir kutlamanız var. Ama her şeyden önce yaşadığınız için ve hayatta olduğunuz için ve kendinizin ne kadar değerli olduğunu düşünüp kendinizi içten kutlamalarda yapabilirsiniz sevgili aslanlar. Evet. Bensen kartlarımızı çektik. Bakalım. Sihirbaz kadın ilahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın dedi. Burada herkese iyileştirme gücüm var. Herkese moral verebiliyorsunuz sevgili aslanlar. Desteğinizi çekmeyin. Bunu yapın. Vazgeçmeyin. Toprak kraliçesi geldi. Toprak grubundan bir insanla tanışabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Düşünce yaratıcı, sıcakkanlı, duyarlı birisi olabilir bu kişi sevgili aslanlar. Özellikle erkek aslanlara diyorum. Bir bayanla tanışacaksınız. İlişkinizi noktaladıysanız ya da eski sevgiliniz varsa böyle toprak, o da dönebilir. Etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş dedi. Burada böyle söyledi. Bakalım neler var. Aşk tılsımı. Tılsımlı bir aşkla geliyormuş karşıdaki insan. Tılsımlı bir aşkın sizi beklediğini söylüyor. Ve onu affet, enerjini temiz tut dedi. Sevgili aslanlar bakın, tılsımlı bir aşkla çoğunuzun sevdiği geri geliyor. Onu affedin, enerjinizi temiz tutun. Ama her şeyden önce onu affettiğinizde kendini de affedin. Kendinizi de affedin. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretine dikkat et dedi sana. Ve dediğim gibi onu affedin, enerjinizi temiz tutun, ilişkinize sahip çık. Çok güzel bir ilişki sizi bekliyor. Özellikle bayanlar diyorum, sabırla, sevgiyle bekleyin. Açıkçası bunu da öneriyorum size. Size de destansı güzellikte bir aşklar, masalsı güzellikte sevgiler nasip etsin. Mutlu, mesut, sağlıklı, sıhhatli bir Ramazan ayı dile sevgiyle, aşkla, mutlulukla gönderiyorum sizleri. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Masalsı tatlarda kalın. Benimle kalın.